iki Kasım Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün e, sabah saatlerinde ayın terazi burcundaki seyirle güne merhaba dedik. Peki gelin biraz hatırlayalım, ay terazi burcunda ne demekti? Şimdi e, ay terazideyken e, biz biraz daha kendimizi çekici hissettiğimiz bir enerjide olmaya başlarız. Denge aramaya başlarız. Dengeyi bulma isteği teraziyi anlattığı için e, burada dengeyi bulmak e, amaçlı da çalışacak olan bir enerjiyi de anlatıyor. Fakat dengeyi bulmak isterken ister istemez e, ayın değişen ruh hali yüzünden de biraz iç huzurumuzu korumakta zorlanacak olduğumuz bir enerjinin de aktif olacağını gösteriyor. E, bu sebeple biraz ya biz dengesizce davranan e, bir ruh halinde ve modda olabilecek olduğumuz gibi çevremizdeki insanların da dengesiz davrandığını görebilecek olduğumuz durumlarla karşılaşabiliriz. Yani ay bu insan da ne kadar dengesizmiş <laughs> demeyin. Büyük bir ihtimalle ayın terazi burcundaki seyrinden kaynaklı aslında dengeyi arıyor ama dengeyi ararken bulmakta zorlandığı için burada bir zorluk enerjisini çalıştırmasından dolayı da sıkıntılı bir enerji işaret etmesinden kaynaklı. Ee, ve e, Venüs yönetimindedir terazi burcu. O yüzden ay buradayken e, biraz daha e, karşı tarafla bir olma teması. Yani karşı tarafı anlamak, onunla hareket etmek. Bu sadece özel hayatımızla alakalı değil. Hayatımızın bütün alanlarında da kaynağı geçerli olacak olan o biz temasını e, algılamak, yaşatabilmek ve o enerjiyi aktif etmekle alakalı. Hukuk, diplomasi, müzik, halkla ilişkiler ve modayla ilgilenebilecek olduğumuz gibi iş ortamımızda da e, çevremize önem veririz. Mesela e, havasız, renksiz ortamlarda olmaktan hoşlanmayacağız. Biraz daha etrafımızı renklendirecek, bizi kendimizi rahat hissettirecek, güzel hissettirecek ortamlarda olmaya özen gösteririz. Ve ay terazi işbirliği kurmak demektir. Ee, tek başımıza olmaktansa bir ortakla ta, ta, e, çalışmak, biriyle tek başıma bir yere gitmektense hadi Ayşe ile gideyim, Fatma ile gideyim, Ali'yi de ar- arayıp da gideyim enerjisinde olmak. Bakın bu sadece özel hayatımızla alakalı değil, tek başına olmamak. Ay terazi hayatımızın herhangi bir alanıyla ilgili çok fazla tek başına hareket etmemekle alakalı bir durumu anlattığı için bu iki buçuk günlük süreç içerisinde yanımızda birilerinin de bize eşlik etmesini isteyecek olduğumuz bir enerjinin çalışacağını gösteriyor. İyi bir iletişimci olmak demektir ay terazi ve düşüncelerimizi söylemekten çekinmeyecek olduğumuz bir enerjide olacağız. Aynı zamanda haksızlık karşısında sessiz kalmamak demektir.
Ama diplomatik, adil ve tarafsız yanımızı ön plana çıkaracak olduğumuz gibi renkli, neşeli, sohbeti seven yanımızda gene oldukça çalışıyor olacak. Ay terazi burcundayken başlayan ilişkiler çoğunlukla aşkla ve evliliğe, evlilikte başarı getiriyor. Ee, burada çünkü e, kişiyi tamamlamak, biz olma enerjisini çalıştırma durumu söz konusu olduğu için ilişkide de bu dengeyi arayan, bulmaya çalışan ve bulduğunda da bu denge bozulmasın diye de oldukça uğraşan bir yapıyı da anlatır. Aşkta e, ve sevgide güzelliğe ve aşka aşık olmak demektir Ay terazi. Kendini aşka adamaktır. E, o yüzden mesela Ay terazi burcundayken bizi e, zenginleştirecek kusursuz bir ilişki peşinde koşma enerjimiz biraz daha ön planda olur ve her şeyi paylaşacak olduğumuz o e, ruh güzelliğini ararız aslında. Aradığımız budur. Ama bununla beraber e, aşkta güzellik, anlayış, duygusallık, romantizm ön plana çıktığı gibi kendimize de çeki düzen vermek, kılığımızı, kıyafetimizi, makyajımızı, estetik anlamda kendimizde bir şeyleri düzeltmek ve güzelleştirmek adına da gene Ay teraziyi kullanabiliriz. Romantik, yumuşak ve nazik bir yapıda olacak olduğumuzu gösterirken mesela yüksek sesten, gürültüden ve tartışmaktan hoşlanmayacak olduğumuzda bir enerjinin çalışacak olduğu da e, bir dönemde olacak olduğumuzu gösteriyor Ayın terazi burcundaki e, seyri. Şimdi sabah saatlerinden itibaren e, aslında e, öğle geneline, e, öğle saatinin geneline doğru e, Ay Jüpiter arası, Ay, Ay Satürn arasındaki, ay bugün e, rahat konuşamıyorum, e, üçgen açı bizi destekliyor. Yani aslında atacak olduğumuz işlerde sorumluluk almaktan çekinmeyecek olduğumuzu, duygularımızı ifade ederken e, net, e, ayakları sağlam yere basan, ne istediğini bilen bir enerjide olacak olduğumuzu, dürüst, sabırlı, dayanıklı yanımızın ön plana çıkmasıyla beraber e, endişelerimizden sıyrılarak kontrollü davranma e, yapımızın e, bir tık daha ön planda olacak olduğunu gösteriyor. E, iş hayatımızda başarıya ulaşmak, iş hayatımızda kariyerimizle ilgili atmak istediğimiz adımlar söz konusu olacak olursa bunları başarıya taşıyacak olduğumuz bir enerji aktif olacak. Ee, özellikle Mali konularla e, ilgili e, kontrolü elimizde tutup e, sağlam adımlar atmak, güvenli zemine basmak ve kontrollü bir şekilde ilerlemenin yaratacak olduğu faydaları da anlatıyor. E, etrafımızda özellikle e, aklına fikrine güvendiğimiz, otorite figürü olarak gördüğümüz, tecrübesiyle, yaşıyla bizden olgun olan kişiler varsa onlardan gelebilecek destekler, onlara akıl fikir danışarak alacak olduğumuz e, yönlendirmelerle rahat bir ilerleme içerisinde olmak, yönümüzü görmek, onlarla bir araya gelmek, konuşmak gibi bir enerjiyi de çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Yani e, öğle saatleri civarında özellikle Ay Satürn arasındaki bu görünüm kesinleşecek olduğu için hayatınızda kalıcı bir şeyleri, e, yani bir şeyleri kalıcı hale getirmek istiyorsanız ve ömürlük olmasını istiyorsanız bugünün öğle saatlerindeki bu enerjiyi çok rahat değerlendirebilecek olduğumuza vurgusunu yapıyor gökyüzü bizler adına. E, günün genelinde ise şunu unutmayın, Merkür Plüto karesinin de etkili olduğu bir gündeyiz. Ee, o yüzden burada biraz daha e, yapacak olduğumuz bu konuşmalarda, görüşmelerde dikkatli olmamız gerekiyor. Agresyon, restleşme, ben bilirim, e, işte güç çekişmeleri, ego çatışmalarına girmeden e, biraz daha işte e, kelimelerimizi özenli seçerek, cümlelerimizi daha düzgün kurarak, kırmadan, dökmeden, manipüle etmeden, e, agresyon yaratmadan o yapacak olduğumuz konuşmaları e, yapacak olursak faydamız olacak. Ha, ben düzgün konuşuyorum ama karşı taraf benim damarıma basıyor. Tamam, geri planda kalın. E, ya sabır çekin, sakinliğinizi koruyun. Kimsenin size agrese etmesine, kimsenin sizin e, o bam telinize basıp e, şalterlerinizi attırmasına izin vermeyin. Neden? Haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Hiç gerek yok. Bugün sakinliğini koruyan Merkür Plüto karesi yüzünden söylüyorum, kazanan tarafta olacak. Yani bugün e, dilimizi, e, sözcüklerimizi çok dikkatli seçmeli ve çok dikkatli konuşmamız gereken e, bir günde olduğumuza işaret ettiği için gökyüzü e, hiçbir ilişkiyi, bu iş ilişkisi olur, kariyerimiz, e, ailemiz, sevgilimiz, eşimiz, partnerimiz, çocuğumuz, arkadaşımız, kim olursa olsun, beraber çalıştığımız kişi kim olursa olsun e, gerginlik yaratmaya gerek yok e, açıkçası. E, sonrasında çünkü belki de geri dönülmesi zor durumların yaşanmasına neden olabilen bir enerjinin aktif olmasını sağlayabiliriz. Akşam saatlerinde ise gene dikkatli olmalıyız. Çünkü Ay-Kiron karşıtlığı yaşanacak. Ay-Kiron karşıtlığı gene dilimize e, hakim olmamız gerektiğini anlatıyor. Kimseyi yaralama. Ay-Kiron karşıtlığı şunu söyleyecek: karma yaratma. Eğer e, gerçekten Ee, kim, kimseyle aramızda bir karma yaratmak istemiyorsak, kimseyi kırmak dökmek istemiyorsak, olumsuz bir enerjinin aktif olup hem bizim hayatımızda hem başkalarının hayatında e, vuku bulmasını istemiyorsak bu akşam e, bütün e, yapacaklarımıza, söyleyeceklerimize ve hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ha, ben bu enerjiyi nasıl çalıştırırım? Ben bu enerjiyi şöyle çalıştırırım. Beni yaralayan, duygusal anlamda yara almama, almış olmama neden olan, e, kendi içimde e, bazı durumlarla ilgili e, kapatamadığım, e, şifalandıramadığım alanlar, yerler varsa bunları şifalandıracak çalışmalar yapabilirim. Dua, meditasyon, olumlamalar, namaz, zikir gibi yapmak istediğiniz tüm spiritüel ve ruhsal çalışmalara açık bir enerji, e, af dilemek, affetmek, bunu gidip e, insanın, yani o insanın karşısına geçip fiziksel alanda bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama enerji kanalında bile af dilemek, e, affetmek, bu enerjiyi temizlemek, yani size ait olmayan ne kadar olumsuz duygu ve düşünceniz varsa bunlardan sıyrılarak o yükünüzü hafifletmek adına bu enerjiyi çok rahat çalıştırabilirsiniz. Bunun dışında dikkatli olmamız gereken şey kimseyi kırmamak, dökmemek, kimseyi yaralamamak. Kimsenin var olan yarasını bilip oraya tuz basmamak. Ee, o yarayı deşip orayı iyileştireceğim derken başkasından bahsediyorum. Yani başkalarının yarasından bahsediyorum. O yarayı kaşımamak. Bırakın insanlar o yaralarıyla iyileşme adına kendileri yapmaları gerekenleri yapsınlar. Biz o ala, o, o, o diyarlarda gezmeyelim lütfen. Biz kendimizle ilgili olan alanları iyileştiren, şifalandıran, kapatan enerjide kalmaya özen gösterelim. Akşam saatlerinde bu tarz çalışmalar yapacak olursak faydamıza, e, günün e, öğle saatlerindeki enerji rahat ama öğleden sonraki saatlerde enerji ister istemez biraz gerginleşiyor. Lütfen günün ikinci yarısından itibaren daha sakin, ılımlı kalmaya özen gösterelim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ee, kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.